Geldik binom açılımı test 2'ye. Açılımda katsayılar toplamı 64 olduğuna göre sabit terim kaçtır diye sorulmuş. Katsayılar toplamı için x'e 1, y'ye 1 vereceğiz arkadaşlar. Buradan 2 eksi 3 artı n artı 1 üssü 2n artı 2 64 gelir. Burası eksi 1 gitti. N üssü 2n artı 2 64 ise burada 2 üssü 6 desek arkadaşlar 64 gelir. N buradan 2'dir. N buradan 2 ise 2x eksi 3y artı 3 üssü 2 koyduğumuzda 6 geliyor. Sabit terim için x'e 0 y'ye 0 versek 3 üssü 6'dan kaç gelecektir? 729 mu yapıyor arkadaşlar? 481 243. Evet. Geldik soru 2'ye. Açılımında herhangi bir terimin katsayısı olan m değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada 2x artı 3y'nin kübü yani 2x'in kübü, 3y'nin de karesi alınıyor. 5'in de ikilisi alınacaktır. 5, 4, 2, 1 desek 2, burası 20 yapar. 20 çarpı 8x küp çarpı 9y kare geldi. O zaman burası 5 çarpı 4 çarpı burası 4 çarpı 2, burası da 3 çarpı 3 gelecektir. 3, 2'yi alsam 6 yapar. 6, 5, 4, 3, 2 mi gelecek burası da? Bir düzenleyelim bir daha. 2x'in kübünü aldım. Tamam. 3y'nin de karesini aldım. 5'in ikilisi dedik. 5'in ikilisi 10 yapar. Heh, burası 10 yaptı. 10 sa 5, 2 diyeceğiz. Tamam. 6, 5, 4, 3, 2 şeklinde geldi. Bu da 6 faktöriyel eşittir. Doğru cevap C seçeneğidir dedik arkadaşlar. Geldik 3. soruya. X kareli terimin katsayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada 4'ün ikilisi 2x'in karesi çarpı 1'in karesini açtık burada. Diğerinde de 3'ün birlisi 3x'in karesi çarpı eksi 1'in birinci kuvveti. Buradan 24x kare, buradan da eksi 27x kare gelir. Eksi 3x kare gelir. Doğru cevap eksi 3 olacaktır arkadaşlar. Burada basit bir dizgi hatası olmuş. Dikkat edin. Geldik dördüncü soruya. Ne diyor? X küp artı y üssü 2'nin n'inci kuvveti vardır. Buna göre bu oran kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şurada şunu biliyorum. A bölü 3 ile A bölü 3 ile B'nin toplamı n'ye eşittir? Niye? Çünkü ben x üssü bir ifadenin 3. kuvvetini alıyorum. Yani burası 3, yani a dediğim değer 3'e bölünmüş hali. 2b dediğim değer de 2'ye bölünmüş hali. Buradan n gelecektir. Aynı şeyi burada yaparsam, bu kuvvetle yaparsam a bölü 6 artı b kare artı 1 bölü 2 de n'ye eşit gelecektir. Buradan ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Eksi a bölü 6. Şimdi buradan eksi a bölü 6, yani üst tarafa eksiyle çarpsam. Eksi a bölü 6 artı b kare eksi 2b artı 1 bölü 2 0'a eşit gelecektir. Buradan a bölü 6 eşittir b eksi 1'in karesi bölü 2 şeklinde gelir. Bununla bunu yer değiştirsem 2 bölü 6 eşittir b eksi 1'in karesi bölü a şeklinde gelir. Bu da 1 bölü 3 gelir. Doğru cevap A seçeneği gelecektir arkadaşlar. Geldik soru 5'e. Bakalım. Burada ne demiş? Açılımında sabit terim nedir? Sabit terim için 6'nın dörtlüsü x karenin karesi çarpı 2 bölü x'in dördüncü kuvveti desem sağlar. Buradan ne gelecektir? 6, 5, 2, 1, x üssü 4, 2 üssü 4 bölü x üssü 4 gelir. Bunlar gitti. Bununla bu gitti. 15 çarpı 16'dan 240 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Kombinasyon n'in birlisi n'in ikilisi nokta n'in n eksi birlisine kadar gidiyor. O zaman ben şunu biliyorum. N'in sıfırlısı artı n'in birlisi artı bıcı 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 n'in n'lisi desem 126'ymış. Burası ne yapar arkadaşlar? 200'ten yapar. Ama ben buradan n'in sıfırlısıyla n'in n'lisini çıkartırsam bu da 126 yaparmış. Çok özür dilerim. Şurası 126 yapmıyor. Bunun 200 n olduğunu gösteriyor. Tamam. Bunların ikisi de 1 birden 2 yaptı. Karşıya atsam 200 n 128 yapar. En buradan 7 gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 7'ye arkadaşlar. X üssü eksi 3'lü ifadenin katsayısı. Nedir arkadaşlar burası? X eksi 1'in karesidir. Aynı ifadede yazarsam x eksi 1 bölü x'in karesi olur. Bu da ne gelecektir? Bunun 9. kuvveti. 1 eksi 1 bölü x'in kaçıncı kuvvetini açmam gerekir arkadaşlar burada? 18. kuvvetini açmam gerekir. X üssü eksi 3'lü terimi bulmak için 18'in üçlüsü 1 üssü 15 eksi 1 bölü x üssü 3 şeklinde açarım. Bu da nedir? 18, 17, 16, 3, 2, 1 <clears throat> katsayısı da eksi gelecektir. Sadeleştirirsek 6, burası 3 geldi. 17 çarpı 16 çarpı 3'ten eksi 816 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 8'e arkadaşlar. Burayı şöyle açabilirim. N'in sıfırlısı 1 üssü 8 ne gelecektir?
Şöyle yapayım. Bu ifadeyi düzenleyecek olsam 8 üssü 0 yapayım burayı da. Tamam. Eksi n'in birlisi 1 üssü 7 8 üssü 1 şeklinde gelir. Nokta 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 gidecek. 49 üssü 5 gelecek. Burada 1 eksi 8'in n'inci kuvvetinden 7'nin 10. kuvveti yapar. Buradan kaç gelecektir arkadaşlar? Eksi 7'nin n'inci kuvveti 7'nin 10. kuvveti ise n buradan 10 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir.